Sevgili Akrep Burcu ve yükselen Burcu Akrep olanlar, yeni aylar, yeni başlangıçlar ve temiz bir sayfa açma zamanıdır aslında. 8. evde bir yeni ayınız var. Derin psikolojik etkiler taşıyor bu yeni ay sizler için. Diğer insanlarla olan derin bağlarınızı, iş ortaklıklarınızı ve önemli ilişkilerinizi etki altına alacak. Örneğin bu dönemde yeni bir iş ortağı hayatınızda bulabilirsiniz veya mevcut iş ortaklıklarınızı daha da güçlendirebileceğiniz bir sürece adım atabilirsiniz. Aynı zamanda nafaka, çocuk desteği gibi yatırımlar ve kaynaklarınızı nereye koyduğunuzla da ilgili bu durum. Bu dönem mali konularınızı yeniden şöyle bir düzenlemek ve yeni yatırımlar yapmak için de ideal bir zaman olduğunu söylemek istiyorum. Ay diğer insanlarla bağlantı kurmak, dersler almak, atölyelere katılmak, hatta din ve maneviyatla, felsefeyle de ilgili bölümde ayın etkisi altında ruhsal gelişiminize çok önem verebilirsiniz. Bu yeni ayda yeni spiritüel pratikler deneyebilirsiniz. Güneş ise kariyeriniz, işiniz, itibarınız ve dış dünyadaki rolünüzle ilgilidir zaten. Güneşin 8. evdeki varlığı kariyerinizde çok önemli değişiklikler yapma zamanının artık geldiğinde size gösterebilir. Venüs tabii ki gezegen olarak her zaman için sevgiyi, barışı ve uyumu gösterir. Diğer insanlarla çok derin bağ kurma isteği ve kendinizi çok mutlu olma arzusunu hissedebilirsiniz bu yeni ayda. Venüs'ün 8. evde olması romantik ilişkilerinizde özellikle çok daha derin bağlar kurma arzunuzu arttırabilir. Örneğin partnerinizle daha anlamlı derin sohbetler yaparak ilişkinizi daha da bir güçlendireceğiniz zamanda size sunabilir. Fakat Satürn'ün bir kare açısı olacak yeni aya ve Venüs'e. Burada biraz engeller, blokajlar koyabilir. Çünkü İkizler Burcu her zaman için böyle biraz teknoloji ve yapay zeka ile de aynı zamanda ilgilidir. Bu dönemde belki de yapacağınız böyle yatırımlarınızda yapay zekayı özellikle nasıl kullanabileceğinizi de düşünebilirsiniz. Hayatınıza bazı alanları da düzenlemenizi sağlayabilir bu yeni ay. Örneğin borçlarınızı yapılandırmak veya vergilerinizi daha yapılandırarak etkili yönetmek için yeni stratejiler hayatınızda geliştirebilirsiniz. Ayrıca 8. ev tabii ki tabu konularıyla da ilgilidir. Bu yüzden bu konulara ilgi duyabilir ve bu alanlarda daha fazla bilgi edinebileceğiniz bir dönem de olabilir sizler için. Bu dönem daha yeni fikirler, yeni ilgi alanları, yeni bağlantılara açık olmanız gereken bir dönem aslında sevgili akrepler. Bu etkiler özellikle iş ortaklıkları, derin kişisel bağlar yoluyla ortaya çıkacaktır. İkizler Burcu'nun tabii de burada olması biraz daha esnek olmanız, daha yeni deneyimlere ve insanlara açık olmanız gerektiğini de gösterir. Örneğin yeni bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz bu dönemde veya hayatınıza yeni bir arkadaş, yeni bir ortak katabilirsiniz. Jüpiter de biliyorsunuz zaten önümüzdeki yıl boyunca bu evde olacak ve birçok size yeni Başlangıca zaten teşvik edecek. Zihninizi böyle farklı yönlerde genişletmek veya yeni fikirlere açık olmak, hatta yatırımlarınızda ve paylaştığınız kaynaklarda daha da genişleme fırsatını size sağlayacaktır. Yine örnek vermem gerekirse yeni bir iş girişimine çok rahat adım atabileceğiniz bir zamandan bahsediyorum veya mevcut işinizi büyütebileceğiniz bir zamandan bahsediyorum ki Jüpiter'in desteğiyle gerçekten büyük finansal kazançlar elde etme potansiyeliniz çok yüksek olabilir sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.